25 Ekim 31 Ekim. Değerli Oğlak Burçları nasılsınız? Yükselen ay burcunuzu mutlaka, mutlaka takip ediyorsunuz. Ben Niki Aksesuar'ın evindeyim. Kulaklık sponsor değil, yakın arkadaşım. Takip edebilirsiniz. Ben takılarını çok beğeniyorum. Yalnız değerli Oğlak Burçları bu ara iş ortaklıklarınızla ile alakalı ağza alınmayacak sözler duyacaksınız. Ya da iş ortamınızda o kadar büyük tartışmalara şahit olacaksınız ki yani ben böyle bir iş yerinde nasıl çalışıyorum? Buranın dengesizlikleri ne zaman bitecek diye düşünüyor olabilirsiniz. Burada krizler daha çok büyüyecek. O yüzden topuklama dönemimiz ya da yeni iş arama dönemimiz başladı. Size Kasım sonuna kadar yeni işiniz hayırlı olsun. Burası sizi yakacak. Siz yakmadan kendi alanınızı, kendi noktanızı belirtirseniz sevinirim. Yoksa sıkıntılar yaşayacaksınız. Bu ara çok yoğun, özellikle iletişim üzerine işler yapıyorsanız emlak, satış, borsa, parayla alakalı işler yoğunluğunuz ve telefon trafiğiniz, devamlı bilgisayar önünde projelerle alakalı koşturmanız varsa bunlarla ilgili çok büyük bir kazanç evresi ve hatta hızlı kazançlar hayatınıza çok renkli şekilde gelecek. Devamlı iletişimler, devamlı konuşmalar size çok ciddi paralar kazandıracak. Korkmanıza hiç gerek yok. Neye gerek var biliyor musunuz? Birikilen emeklerinizi en iyi şekilde alacaksınız. Hayat size tekrar hızlı bir şekilde gülümseyecek ve gülümsediğiniz her şey size maddi olarak geri dönecek diyorum. Ortaklı fikriniz varsa yapacaksınız. Büyük 3-4 ortaklı düşünceleriniz varsa özellikle yapacaksınız diyorum. Tek ortaklı düşünceniz varsa şu an bunu geride bırakıyoruz. Ama çok kalabalıklı ortaklı işler size çok büyük kazançlar ve yenilikler yaratacak olarak uyarı verdi. Değerli oğlaklar, büyük kurumsal firmadaysanız yeriniz çok güzel bir şekilde değişecek ve bu değişimle birlikte kendinizi güzel başarıların ispatını yaşayacak. Sağlık sektöründeyseniz yardımcı ya da doçentseniz profesörlük için adım. Yani doktorsanız uzmanlık alanı ile ilgili kariyerler anlamında büyük başarılar elde edeceksiniz. Sadece yapmanız gereken tek şey kendinize inandığınız kadar daha fazla inanın, çok güzel başarılar sağlayacaksınız. Şu an saat 4'ü 20 geçiyor. Ben aşağı yukarı 6 saat sonra bu videoyu yükleyeceğim. Çok yorgunum, haklısınız. Ve uykusuzluktan da ölüyorum. Hata da yapabilirim. Bilgisayarım yok. Sadece aldığım küçük notlarla bu haftayı böyle geçireceğim. O da sizi kırmamak için yapmıyordum. Ama size saygıdan yaptım. Yanlış anlamayın lütfen. Aile arasında işler ve çözülmesi gereken toprak konularınız söz konusu gözüküyor. Bunlarla ilgili çok güzel atılımlar ve yenilikler hayatınızda renk katacak ama burada bence aile büyüklerinizi dinleyin. Patavasız patavasız konuşmaları kulak artı verin.
Aile büyükleriniz ne diyorsa doğrudur. Şu an evet ekonomik olarak zorlanıyorsunuz ama zorlanmayın, sonu ferah olacak. Özellikle Oğlak Burcu annelerinizin sağlık problemi küçük bir operasyon ve tedavili ve riskli gözüküyor ama sonu ferah olacak, korkmanıza gerek yok diyorum. Bu ara en çok evinizde televizyon değişimi ya da buzdolabı ya da çamaşır makinesi değiştirecek oğlaklara evet elektronik eşyalarda sıkıntı var. Hatta doğalgaz borularınız ya da doğalgazla alakalı, kombinizle alakalı yenilikler yapmanız gerekiyor. Kış ortasında kombiniz bozulabilir. Şimdiden bu uyarıyı veriyorum. Kalbim acı dolu. Ben bu kadar acı yesem bu kadar kalbim acımazdı diyen oğlaklar, bu acı devam edecek ama siz yeniliklere açılmadığınız için acınızı içinde yaşıyorsunuz. Lütfen yeni fırsatlar, yeni ilişkiler var. Biraz kendinizi bu konuda güvenin ve biraz artık karşı tarafı da güvenmeyi öğrenirseniz yeni aşk size huzur getirecek diyorum. Ama bu şekilde bu kafayla giderseniz aşk maşk unut, kara toprağa böyle git diyeceğim. Kızacaksınız bana. Lütfen bu konuda gerekiyorsa bir psikiyatrist, yardımcı danışman, güven probleminizle inandığınız şeyleri hayatınızda çok yıprandığı için kendinizi ilişkiler konusunda sevilmemeyi, değer görmemenin psikolojisini yaşıyorsunuz. İyi bir psikolog, bu kadar eğitim alıyorlar. Lütfen gidin ve kendi enerjinizi değiştirin. Evli olan Oğlak burçlarında bence son zamanlarda en huzurlu bir haftayı yaşıyorsunuz. Bu huzurlu hafta size hem güzel tatil, hem güzel bir hafta sonu, hem de işinizle ilgili beklediğiniz planların arkasında size yeni sunulacak hayatı tadacaksınız. Bayağı güzellikler var. Ben sizin yerinizde olsam bu hafta eşimle alakalı ya da hanımımla alakalı planladığım her şeyi masaya yatırırım. Çünkü mutluluk haftanız, güzellikler haftası, ağız tadında bir hafta söz konusu olacak. Sevgilinizle ilgili bir arıyor, bir soruyor, bir geliyor, bir gidiyor, ne olur diyorsanız atın bunu çöpe. Yepyeni bir insana merhaba demek için güzel fırsatlar var. Nişanlınızla ya da sözlüyseniz bu ara gereksiz tartışmalar, özellikle kadınlardan anne, kayınvalide, görümce dediğimiz, elti dediğimiz insanlardan sıkıntılar var. Fitnelik sokabilirler. İlişkinizi sakın bu konuda masaya yatırtmayın ve radikal tavrınız olun. Eğer bu ilişkiyi bu şekilde radikal tavır vermezseniz evlendiğiniz zaman sizi ezecekler. Şimdiden otokontrol yapıyoruz. Biz bir bireyiz. Onların düzenine saygı, sizin de düzeninize saygı gösterilmesi gerektiğini onlara tatlı dille halledin. Sert bir ifadeyle anlatmamanızı öneriyorum değerli Oğlak burçları. Oğlaklar özellikle hani Kristallerimiz, kulak kristallerimizle alakalı özellikle tansiyon ve şekerle ilgili risklerimiz olabilir. Yaşınız kaç olursa olsun bir check-up önerisi uyarıyorum. İleride bunlarla ilgili risk yaşamanızı istemiyorum. Bir de boşanmayı planlayan ama bir türlü cesaret edip söyleyemeyen çiftlere sesleniyorum. Hadi artık masaya yatırın. Çünkü her iki tarafında mutsuz yüzü ve aynı evde sanki evlilik ticareti gibi yürüyen ilişkinizden kurtulmanız gerekiyor. Hem çocuklarınızın hem de sizin iç huzurunuz için gerekiyor. Bu adıma, bu cesarete sahip olun diyorum. Bir de özellikle avukat ya da hukuk alanında iş gören savcı, hakim, devlet, asker, polis, milletvekili kim varsa ailenizde büyük bir sıkıntı ve bu sıkıntıdan doğacak krizler var. İhmal etmeyin. Bir de unutulan bir mahkemeniz ve bu mahkeme ceza uyarısı veriyor. Lütfen mahkemelerinizi bir gözden geçirin oğlaklar. Vergi borcunuz olabilir, elektrik borcunuz olabilir. Bu tarz şeyleri şimdiden gözden geçirin diyorum. Mutlu kalın, umutla kalın. Bir hatam varsa affolsun. Çünkü ne bilgisayar var, ne kendi evindeyim ama nikah aksesuarını kendi evim gibi yaşıyorum. Her hafta başka bir evin tadını çıkartıyoruz. Siz de benimle birlikte arkadaşlarımın evini geziyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Bir hatam varsa affola. Sevgiyle kalın, umutla kalın, aşkla kalın, Rabbimle kalın.